Deng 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 deng. Deng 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 deng. Deng deng. Gurinin oyuncaklarım. Merhaba arkadaşlar. Biz şimdi İslam dinine ara verdik. Bugün macera yapacağız. Hadi ışığı açın. Dık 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 dık. Bugün böyle bir
Havaya bakın Havaya bakın arkadaşlar.
Dık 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 deng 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 dık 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 dık.
Güneş her zaman dönermiş.
Akul akul la la.
Ve Güneşin önüne bir şey gelmiş.
Dık gıdık dık dık.
Güneşin önündeki şey güneşi kaplamış. Ve güneşin birden ısısı gitmeye başlamış.
Dı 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 dım ding.
Isısı gittiğinde güneşin içindeyken ha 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 çok güzel olacak demiş.
Bir de
Şey yapmışlar. Aa, bulanık bulanık olmuş. Ve güneşe meteor çarpmış.
Tekrar yap bakalım.
Ve güneşe meteor çarpmış.
Ay, kendi üzerime gelmiş gibi oldu çocuklar. Çok korktum. Ay, <laughs> çok korkuyorum.
Benim üzerime geliyor.
<laughs> Evet arkadaşlar, çok güzel bu an.
Bu eğlenceli şey çok güzel. Hadi görüşürüz. Deng
Deng deng deng. Deng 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 deng. Deng deng. Gurini. Deng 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 deng. Deng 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 deng. Deng deng. Gurini yapan Yiğit Aydın çocuklar. Görüşürüz.